Evet, hayırlı sabahlar değerli arkadaşlar. Yine Mayıs ayındayız. Fındıklarımıza gübre atıyoruz. Saat sabahın yedisi. Ben biraz daha erken saatleri tercih ediyorum. Saat altıda veya yedide gidip dokuza kadar çalışıp eve dönmeyi ve daha sonra kalan başka işlerimi yapmayı. Sabah erken kalkıldığında bir gün ne kadar uzunmuş diyoruz. Gerçekten günün bereketi, çalışmanın bereketi sabah iş başına varmakla oluyor. Bakalım fındığın hizmetini yapıyoruz. İnşallah, İnşallah biraz olur. Evet, kuşburnu burada çiçek açmış. Çeşitli sarmaşıklar, çeşitli ağaçlar. Bunlara arılar sarıyor. İşte bu da yabani hurma ağacı. Arılar genelde bundan faydalanıyor, mum şişiriyor ama bu sene buzlanma olayından dolayı üstünde pek bir şey kalmadı. Bu bizim elma ağacımız. Bunda da meyve kalmadı. En azından ağaçlar kurumasın yeter bu sene. Bu sene toparlansalar seneye inşallah kaldıkları yerden gelişmeye devam ederler.
Evet, bu da tahnal diye geçen bir ağaç. Karadeniz ormanlarında bulunur. Ama bakın buzlanmadan nasıl etkilenmiş. Yanmış olan yerleri belli. Bugün kapalı bir gün. Hava kapalı. Ne kadar güzel çiçekler var. Aslında bu bitkileri tanımak lazım. Doğada yaşayıp bunlardan fazlasıyla istifade edebilmek için, yeterince istifade edebilmek için bitkileri, ağaçları, her şeyi tanımak gerekiyor. Yani ziraat kitaplarını okumak gerekiyor. Hani Nazım Hikmet şiirinde söyler ya, toprağı sevdim diyebilir mi onu bir kez sürmeyen diyor. En büyük platonik sevdam buymuş meğer diyor. Yani gerçekten toprağa olan sevgi, doğaya olan sevgi insana yaşama enerjisi verir. Heh, Karadeniz'de tabii ki sis eksik olmaz, yağmur, sis. Ha, bazı senelerde biraz daha fazla oluyor. Evet, şu kuşların sesine bakın. Yani daha güzel bir terapi var mı? Bunu işitmek kaç çeşit belki kaç çeşit ilacın tek başına yapamayacağı faydayı şu kuş sesleri, şuradan çıkan huzur frekansı insanı etkiliyor, şifalandırıyor. Çünkü tabiat tam bir titreşim üzerine kurulmuş.
Bakın şu çiçeğe bakın. Sarı sarı çiçekler, papatyalar. Şimdi akasya çiçekleri açacak. Evet, çalışma alanımıza geldik. Buradan gübremizi doldurup şöyle yukarı çıkıp tarlanın başından beri başlayacağız. Hadi bana kolay gelsin.